Öyle tutunca geçmez.
Ne geçmez?
E başın ağrımıyor mu?
Ha yok, başım ağrımıyor.
Neren ağrıyor o zaman?
Buram.
Kalbin.
Ben hasta değilim, üzgünüm.
Neden üzgünsün ki?
Sevdiğim insanlar gittiler.
Bu kadar mı? Geri gelmezler mi?
Yok, gelmezler. Sen niye buradasın bakalım?
Hasta oldum ben. JMML hastasıyım ben.
Ha neymiş o JMMM?
Juvenil miyomorlasitesi mi? Kanser var ya ondan yani. Kanser kötü hastalık diyorlar. Sanki iyi hastalık var da. Hasta oldum ama yapacak bir şey yok. Savaşacağız, geçecek. Öyle dedi annem. Umudunu kaybetmeyeceksin. Umut önemli.
Teşekkür ederim. Bana öyle bir ders verdin ki. Senin için yapabileceğim bir şey var mı? Ne istersen? Çikolata, dondurma.
Donör diye bir şey varmış. O lazımmış. Donör getirebilir misin bana?
Ağlamak için gözden yaş mı akmalı? Dudaklar gülerken insan ağlayamaz mı?